Hatırıma o geldi tabii. Ramazan'ın ilk günü böyle seçimi iptal eden bir akılla mücadele etmek zorunda kaldık. Yine dün Ramazan'ın ilk günüydü ve ailemle ilk iftar sofrasını paylaşmak arzusunda oldum. İyi de oldu. Böyle güzel dayanışma içerisinde büyüklerimizle, küçüklerimizle birlikte olabilmenin, bir sofrada paylaşabilmenin birlikteliğini yaşadık. Ama tabii yine ilk günü de olsa bazı kötülükler rahat durmuyor. Bir bakıyorsunuz böyle bir haydi Ekrem'i nasıl alaşağı ederiz, buradan ne çıkartırız diyerek seçime 20 gün kala işte İstanbul Cumhuriyet Halk Partisi il binasının satın alması sürecindeki bir hukukçu ofisinde yapılan bir işlemin, ki orada benim çok değer verdiğim can bir yol arkadaşım var görüntüde. Yine o dönem siyasi yol arkadaşlarım var görüntüde. O görüntü üzerinden işte fırtına koparmaya çalışan insanların kötülükçü akılları var. Bu yaygara ile servis edilmesi, bunu tabii bir kısım birkaç meczubun ne bulduk, hani buradan Ekrem'e ne sıçratırız, nasıl bir leke bırakırız, iz bırakırız arayışıyla koca koca kanallarda ve hatta buna kısmen de alet olan devletin hepimizin vergisiyle yayın yapan kanalları da dahil olmak üzere herkes bir yerinden böyle Ekrem'e çamur sıçratma çabası içinde oldular. Tabii bunlar alıştığımız şeyler, dedim ya, Ramazan'ın ilk gününde seçimi iptal ederek tarihe geçen o dönemin içinde olan herkes, hani çaldılar diyen, hırsız diyen, işin en başındaki kişi Sayın Cumhurbaşkanı da dahil olmak üzere, aday da dahil olmak üzere, o siyasi partinin bütün bakanları hepsi dahil olmak üzere, benim bu anlamda dilimin kemiği yok, sebep olmuşlardır. Sonra bu kararı alanlar Türkiye Cumhuriyeti demokrasi tarihine kara bir leke olarak kaydolmuşlardır. İzlerini o şekilde bırakmışlardır. Bu izi silemeyecekler. Ben de Allah'a şükür o akşam hak yemedim, hakkımı yedirmem, hak da yedirmem diyerek tarihe geçmenin onurunu ve gururunu yaşıyorum.
Bunlar tabii kumpasla özellikle seçim kazanacağını zanneden ve bu uğurda kul hakkı yemekten de imtina etmeyen, kul hakkı yemekten imtina etmeyen, Allah'ım ya Rabbi deriz yani Allah korusun, bilerek asla bilmeyerek de bir kul hakkı yememize müsaade etme, fırsat verme diye dua ederiz. Tabii bunlar imtina etmiyorlar böyle süreçlerden. İnsanlara iftira atan bu tarz işlerine gelince de şey oluyor, FETÖ işi oluyor, TUKAKA oluyor vesaire ama kendileri yapınca da bunu savunan, silahşör gibi savunan, kalemini kul hakkı yeme üzerine kullanan, dilini çok affedersiniz ama izlemenin bile yanlış olduğunu düşündüğüm, dün babam onlardan birinin ismini verdi, ben ismini vermeyeceğim. Yabancı bir kanalın ismini hala taşıyan bir kanalda yayın yapan bir meczubun ifadelerinden dedim, baba Allah'ını seversen izleme bile dedim yani. Hani izleme, ben izlemiyorum dedim. O bakımdan aynı o tukaka FETÖ'cü dedikleri taktikle yol yürüyen bu aklı bu memleketin tarihinden, onun izlerini bu şehrin ve bu memleketin hafızalarından milletçe sileceğiz, milletçe. Bu yolculuk o yolculuktur. Kimsenin hakkında 15 yıllık siyasi yaşamımda ve bütün yaşamımda kimsenin hakkında bir iftirada bulunmadım, bulunmam. Kimsenin onuruna, namusuna laf getirmedim, getirmem. Hayatımı böyle geçirdim. İnşallah anamın güzel duası, Allah seni iyi insanlarla buluştursun duasına karşılık söyleyeyim. Allah böyle insanlardan memleketimizde, bütün insanlarımızda anamın duası gereği beni de korusun, ne diyeyim. Allah yolumuzu açık etsin, Allah bunlara akıl versin. Ama zannediyorlar ki Ekrem yılacak, yılmaz. Sizi süründüre süründüre yıldıracak. O bir avuç insanı göreceksiniz. Kararlılığımı tarif bile edemem. Bu kötü ve kötülüklerle mücadelede. Değerli dostlarım, Şimdi burada çok değerli bir tesis açacağız. Tesis açarken şunu söyleyeyim. Dün ve bugün, yani şu birkaç günü özetlesek 2-3 gününe bile yarışamazlar. Bakınız, 3 gün önce ben artık o kadar açılış yapıyoruz ki yaptığım açılışları unutuyorum. Yani 3 gün önce çok değerli açılışlar yaptık. Mesela Sancaktepe Belediye Başkan adayımız Alper Yeğin de burada. Sancaktepe için önemini biliyorum ama yeni doğan emek sürecinin, oradaki metro başlangıcının çok önemli olduğunu biliyorum. Onu ta Kadıköy'e, Söğütlü Çeşme'ye götüren Anadolu yakasının en etkin, yoğun ve kalabalık nüfusu birbirine bağlayan muazzam bir başlangıcı yaptık. Hikayesi uzun, o gün anlattım, elbet bugün anlatmayacağım. Beykoz'da çok güzel bir Çubuklu'da bulunan petrol tanklarının kültür sanat, kütüphane, çöp çerçevat böyle bir baraka gibi duran yerlerin nasıl bir biblo gibi bir sanata, yaşama, çocuklara, gençlere öğreten, eğiten alana dönüştüğünü 65-70 bin metrekarelik alanda gidip görmenizi dilerim ve isterim. Bayrampaşa, Eyüp Sultan Bayrampaşa alanında yapmış olduğumuz tesisi görmenizi isterim. Başlattığımız tramvayın inşallah bittiğinde hep beraber açtığımızda Eyüp Sultan Bayrampaşa hattında o yoğun nüfusu 4-5 tane metro, metrobüs, tramvaya bağladığını yaşayacağız hep birlikte. Dün İSKİ Genel Müdürümüz de bugün burada çok güzel bir tesisi alanı milletimizin kullanımına Terkos'ta karşıda açtığımızı görmenizi isterim. Bakınız, sadece burada geçen hep birlikte açtığımız çöp sızıntı suyu ki bugün öğleden sonra da Tuzla'da olacağım. Tuzla'ya bile negatif etkisinin ne kadar derin olduğunu tespit ettiğimiz çöp sızıntı suyunun arıtma tesisini açmıştık. Bakın o tesis, bu tesis, bu ikisi bile bu dönemin çok önemli işleridir. Yani tek başına bu tesisler bile gurur duyulacak, övünülecek işlerdir. Yine atık, katı atık yakma tesisi, ÇED onaylarımız, her şey bitmiş, ihale sürecine gelmiş, hızlıca başlayabileceğimiz ve karşıda Oda yerinde açtığımız atık yakma tesisinin aynısını burada da Kömürcü Oda'da da açtığımızda İstanbul'da katı atık yakma tesisleri noktasında güçlü bir seviyeye erişeceğimizin de altını çizmek isterim. Onun da ne yazık ki yatırım planına alınmamasından ötürü kredisi hazır, imalatı hazır, projesi hazır, yeri hazır, sadece bir imza hazır. Ama o imzayı da milletimiz 31 Mart'tan sonra böyle takır takır attıracak, onu söyleyeyim.